Merhaba, ben Hakan Sedefçi, blockchain yazılımcısı bir bilgisayar mühendisiyim. 2011 yılında kripto para ile ilgilenmeye başladım ve bu konuda Amerika dahil farklı ülkelerden çeşitli eğitimler aldım. Bugün Hakan Sedefçi dendiğinde kripto para uzmanı ve eğitimcisi olarak anılmanın sebebi tamamen eğitim kökeninden geliyor olmamdır. Tüccar değil, bir eğitimci olarak kendi açık kimliğimle girdiğim bu sektörde toplamda 17.500 yatırımcıya eğitim ve hizmet verdim. Bugün birlikte çalıştığım 25 kişilik ekibimle hala aktif olarak yönettiğim gruplarımda toplam 2077 kişi bulunmaktadır. Önceliğin eğitim ve akabinde %100'e yakın başarıyla kazandırma hedefi olan gruplarımda bu işin nasıl yapıldığını grafik okuma yöntemlerimi paylaşarak, yani ispat ederek yapıyorum. Hakkımda daha fazla bilgi sahibi olmak adına ücretsiz gruplarımda yer alabilir ve beni sosyal medya üzerinden takip edebilirsiniz.
Hepinizi Hakan Hoca VIP Plus gruplarına bekliyorum.